Galatasaray'da sistem çok konuşuluyor. dört dört iki. Bir yandan hoca da dedi ki son maçlarda işte on beş bireysel hata istatistiği verdi. Her şey yolunda giderken biz gol atabilecekken bu kadar bireysel hatayla gol yediğimizde puan almamız mümkün olmuyor ya geldi iş. Şimdi biraz bir ikilem var. İkiye bölünmüş durumda fikirler. Biraz Beşiktaş'la kıyaslayarak sana pas atacağım.
Hı hı.
Galatasaray, Beşiktaş'ın sağ beki Rosier'den Beşiktaş olduğundan fazla verim aldı mı? Aldı. Galatasaray yani çıkışta diyebiliriz Rosier'e.
Evet.
Beş-, Galatasaray'ın sağ bekinde hem Yedlin hem Linnes'e düşüşte diyebilir miyiz? Deriz bence form olarak.
Evet.
Galatasaray'ın iki stoperini, Beşiktaş'ın iki stoperi Vida'da, Wellington'da çıkışta mı? Çıkışta.
Hı hı.
Galatasaray'ın iki stoperi de Marka Luyindama düşüşte mi? Düşüşte. Sol beki Galatasaray'ın Saracchi e, istikrarsız gidiyor.
Evet.
Bir çok iyi, inanılmaz işler yapıyor.
Hı hı.
Bir sonraki maçta çok ortada görünmediği bir durum var. Etebo soru işareti. Gedson soru işareti ya da düşüşte ki benim yorumum şu: Galatasaray sahada on Galatasaray formalı bir Benfica formalı oyuncuyla oynuyor.
Hı hı.
Çünkü Gedson hazır değil hiçbir şekilde. Gedson Fernandes değil yani o.
Or- orada kalmış diyorsun.
Gedson oynuyor. Evet. Sağ tarafta Feghouli ya da işte kim oynayacaksa o çıkışta değil. Emre Akbaba, Emre Kılınç, Arda kimi koyuyorsanız sol taraf için de geçerli. Onyekuru yeni yeni hazırlanmaya başlıyor, istikrarsız. İleride iki formda ismim var. Problem de burada başlıyor.
Evet.
Ama bu kadar isim formda değilken, bu oyuncular formda değil, e, bireysel hata, e, dolayısıyla takım bundan kaybediyor mu? Yoksa öyle bir sistemle oynuyor ki Galatasaray hiçbir oyuncusundan verim alınamıyor.
Bence ikincisi e, özellikle son sistem bireysel hatalara döküyor işi. Ki e, sezon başında da böyle olmuştu hatırlarsan. E, Galatasaray doğru bir oyun formatı bulmuşken sezon başında sonra yine bir bazı arayışlara girdi. E, işte hücum tercihlerinde, orta saha tercihlerinde e, Taylan, Emre Kılınç, Belhanda üçlüsü bulunmuşken tekrar koşucu bir orta sahaya dönülmeye çalışıldı. Etebo'ya dönüldü belli bir süre vesaire. O oyun tekrar bozuldu ama bir şekilde Galatasaray tekrar aslında sezon başında bulduğu oyuna geri dönüp seri başlattı hatırlarsan. İşte devre arasında oyun için çok önemli olacak eklemeler de yapıldı. Bir kere bir dokuz numara daha geldi. Çok daha net bir dokuz numara geldi Mustafa Muhammed. Onyekuru geri döndü. Bu oyun formatında yapabileceğini kanıtlamış bir adam geri döndü. Bu oyun formatını yine sağ içi çok iyi oynayabilecek Gedson kiralandı. Şimdi ne kadar hani formunu bulamamış olabilir uzun süredir oynamadığı için. Bence doğru oyun formatında oynamıyor şu anda. Ee, ama bir de asıl kafaları karıştıran Falcao'nun formu oldu. Ee, ben aslında Falcao'nun form yakalamasını olumlu buluyordum. Ee, Mustafa Muhammed de varken kendini hemen sahaya atmaya zorlamayacak. İhtiyaç olduğunda oynayacak. Son yirmi dakikalarda oynayacak. Ya da işte Mustafa Muhammed dinlendiğinde ya da cezalı olduğunda oynayacak. Ee, her türlü silah sonuçta. Ama e, hoca hani iki sant- iyi santrofora yazık etmeyeyim, birlikte formül bulayım derken biraz e, kendi bulduğu doğruya yazık etti bence. E, ben bir noktada onun E, klasik sistemine geri döneceğini düşünüyorum hocanın. E, ki önümüzdeki maçta Hatay maçında ciddi eksikler var savunmada. Özellikle on maçtan itibaren dönmesi gerekiyor. Çünkü zaten e, bireysel hatalara ana oyuncuların varken, ana stoperlerin varken de bireysel hatalara açık bir e, sisteme döndüğünü zaten gördük Rizespor karşısında. Yani son dört bir üç ikili sistemde, ben artık böyle okuyorum bu arada. Son öyleydi çünkü. dört savunmacı, bir tane etebo, üç tane orta saha, iki tane e, santrafor vardı. E, bu zaten bireysel hata yapın sistemi bence. E, bir de üstelik ana sağ bekin, ana stoperin, iki ana stoperin yokken iyice e, iş dağılır. Ben Hatay maçıyla birlikte klasik dört bir dört bire döneceğini düşünüyorum. Burada da tabii Mustafa Muhammed ve Falcao'dan bir tanesinin tercih ediliyor olması lazım. Ee, ben burada sana sorayım. Sen olsan kimi tercih edersin?
Mustafa Muhammed'in form durumu çok yüksekti. Falcao çok daha iyi bir golcü bence. Ama e, Mustafa Muhammed sistemi de daha rahat işletebiliyor.
Evet.
Yani yaş itibariyle, fizik itibariyle, iştah itibariyle Mustafa Muhammed, e, o da bizim Berk Göl'ün Mısır'daki kaynaklarını sormuş mesela. Mustafa Muhammed orada çift forvet hiç oynamamış. Yani çift forvet oynamayı bilmiyor. Hadi gel bir hafta sonra çift forvet oyna, öyle çok da kolay bir şey değil.
Evet.
O alan paylaşımını yapması lazım. Diğer arkadaşıyla uyumu olması lazım. Birçok maç oynayacaksın ki o alışkanlık olacak. Biri otomatik ön direğe giderken diğeri arka direkte bekleyecek, bilmiyorum. Diğerini alan boşaltacak. Bir sürü şey hilesi, triği var bu işin. Mustafa Muhammed'le Falcao artık çift forvet işi bitmiştir bence. Ama ben Mustafa Muhammed tercih ederim.
Evet.
Sen de Mustafa Muhammed'sin.
Ben, ben Mustafa Muhammedçiyim. Çünkü şöyle. Bu arada zaten bu...
Falcao'yu bu arada Falcao oynarsa da Allah Allah neden Falcao oynattı demeyeceğim bir durumdayız.
Evet, evet. Evet, yani burada tercih olacak.
Ama tek oynasın.
Evet, birisi tercih, tercih olacak. Falcao ne vaat ediyor? Yakaladığı zaman bitirme ihtimali daha yüksek bir şey vaat ediyor. Yani daha golcülük vaat ediyor. Ki Mustafa Muhammed de aslında şu an ya bu gol nasıl kaçar denilen pozisyon kaçırmadı oyunu.
Giremiyor. Yok oralarda çünkü artık.
Evet. Yok, girdiği zaman
Yani son iki maçta bir şutu var şeyin Mustafa Muhammed.
yok, son zaten o ölçü dışı Mustafa Muhammed'in bu sistem içinde kaybolduğu bir gerçek.
Evet.
Sadece yüksek topları çıkıyor. Onun dışında yok. E, bu bir gerçek. Ama normalde dört bir dört birde e, oynarken yani yakaladığı pozisyonlar yüzdeli bitirdi aslında Mustafa Muhammed'de. Ki hatta burada o bitiriciliğinden e, çoğunlukla övmüştük.
Evet. Ha, kesinlikle.
E, yani Falcao arasında öyle o acayip acayip uçurumlar yok.
Değil.
E, evet, Falcao ortada bir şey yok, kendi atma özelliği var.
Diğeri Falcao sadece.
Mesela hangi maçta o ceza sahası Sivasspor atmış değil mi?
Sivas maçı.
O, o çok çok özel bir yetenek. Hatta o işte dokunuş da özel bir yetenek bir sonraki maçta. Ee, ama Mustafa Muhammed de Fenerbahçe maçında yaptı. Orada çok böyle e, gol pozisyonu denilecek bir pozisyon değildi.
Değil.
Çalım üstüne alt köşeden alt köşe vurma.
Falcao'nunki bir tık gelişmişi gibi geliyor sadece o yani.
Evet.
Yoksa yani ligdeki birçok oyuncudan Mustafa Muhammed çok daha iyi bitirici. Belki de geçemeyeceği ligdeki bitiricilikte birkaç oyuncudan biridir Falcao.
E, a- aynen öyle. E, ama Mustafa Muhammed'e dediğin gibi bir kere e, eninde sonunda şu anda Galatasaray Bütün oyuncular ritmini bulana kadar e, tam o pas oyununu uygulamayabilir. Eninde sonunda topu kaldırabilir. Hem kenar orta aralığıyla hem işte savun stoperleri uzun vurabilir. O uzun vurulan toplarda Mustafa Muhammed daha etkili Falcao'ya göre. Ki burada o istatistiklerden her zaman bahsetti.
Evet.
İkili mücadelelerde bir santrafora göre acayip e, rakamları imza atıyor e, Mustafa Muhammed. Genel hava toplarını da kolay kolay vermiyor ve doğru yere indiriyor. E, e, oyunun içine de katılmaya başlamıştı. Aslında etrafına servis de yapmaya başlamıştı. Yani her şey yolunda giderken Mustafa Muhammed için. E, kırmızı kart sonrası çift santraforla beraber döndü. Bir anda Mustafa Muhammed'i de kaybetti bu sistemle birlikte. O yüzden bence e, dört bir dört bir klasik sistemine dönüldükten sonra ki bu arada e, mesela Feghouli geldikten sonra bile görmek lazım Mustafa Muhammed'i diyorduk. Ki bence onun içine çok gelecekti Feghouli'nin varlığı. Hem kilit pas anlamında hem de e, orta pas anlamında.
Evet.
Yani Feghouli orta süsü verilmiş pas atıyor. E, Mustafa Muhammed bu arada hava topundan övüp duruyoruz. Hani henüz daha kafa golü yok. <laughs> Genelde bunu şey olarak kullanıyor. Etrafına indirme, e, top orada tutma anlamında kullanabiliyor hava topu üstünlüğünü. Ama skora da yansıtabilecek bir oyuncu. Bunu hani Zamalek'te gördük. Zamalek'teki gollerini izleyin. Birçok öyle e, darbeli kafa vuruşlarıyla attığı kafa e, golleri var. Ama sonuçta onun topun orada geri olması lazım. Ve Feghouli'nin sağ forvetteki varlığı e, Gedson'u da tekrardan gözümüze, mesela sen dedin ya Benfica'da kalmış. Fernandes kısmı Benfica, Benfica'da kalmış, Gedson gelmiş diye.
Evet.
E, hakikaten Gedson Fernandes'i görmeye başlarız. Çünkü e, o da daha doğru rolü bulmuş olacak. E, Feghouli'ye şuralarda topu aldırmak yerine Feghouli şuradayken dribbling, yani Gedson Fernandes yüzde altmış dribling'den ibaret bir orta saha. Zaten burada hep o özelliğin üstüne basıyorduk. Buraya geldiği zaman, topla birlikte kat ettiği zaman Feghouli'yi daha ön alanda topla buluşturabilecek bir oyuncu olacak ve Feghouli de tüm enerjisini yaratıcılığa kullanmak e, durumunda kalacak bu durumda. E, hem kilit pas, hem kenar orta, hem bazen kendisi gol vur, gol pozisyonlarına girebilir. E, o yüzden eninde sonunda buna dönülecek ama ya iş işten geçmeden dönmek daha doğru tabii.
Çok kısa hoca ile ilgili de bir şeyler söyleyeyim. Geçen hafta çok övdük burada Fatih Hoca'yı. E, evet bu hafta Taylan yerine Etebo olunca orada orta saha çok çöktü. Bireysel hataları çok e, açık bir hale geldi oyun. Ama çok çabuk işte Fatih Hoca gitsin mi tartışmaların başladığını görüyorum. üç senede iki sene takımı şampiyon yapmış.
Yok canım.
Dördüncü senesi bitmemiş bir hocadan bahsediyoruz. Galatasaray taraftarına akla hayale gelmeyecek başarılar yaşatmış bir isimden bahsediyoruz. Yani Galatasaray'da kredisi Fatih Terim'in bitmez yani.
Ki e, ya şu anda şampiyonluk şansında e, adı varsa Galatasaray'ın, o da ilk devrede transfer olmamasına rağmen Fatih Hoca'nın kendi bulduğu formülü sayesinde gelmişti.
Evet.
Yani şu anda mesela dönülsün dediğimiz sistemi zaten Fatih Hoca'nın kendisi buldu.
Evet. Evet.
<laughs> Şey gibi oldu.
Oyuncusuz adam buldu yani.
Aynen. Şey başkanın kendisi gibi. Yani sistemin kendisi zaten. Yani Taylan, Emre Kılınç bu sistemi zaten bulan kendisi.
Evet.
O yüzden hani kendi bulduğu hocanın doğruya dönmesi gerekiyor diyoruz.
Şartlar nereye giderse gitsin başta Fatih Terim olunca camianın inancı hep diri kalıyor. Yani beş puan on puan oldu, takımda oyuncu yok bilmem ne. Fatih Terim tamam sakin olun deyince bütün camiayı sakinleştirebiliyor. Bu çok güç yani. Hep dediğim bir laf var. Tüm dünyadaki tüm teknik direktörler dahil Galatasaray için dünyadaki en iyi teknik direktör Fatih Terim her anlamda.
Aynen.
Yani Guardiola, Mourinho bilmem ne derken çünkü camianın bütün dinamiklerini biliyor, ülkenin bütün dinamiklerini biliyor. O yüzden çok erken bir tartışma, yıl, yıllar yıllar öncesinde yapılmış bir tartışma olarak görüyorum. Galatasaray'la ilgili yine konuşmaya devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.